Canan Hocam, icatların, mucitlerin kadını olarak tanıyoruz sizi. Bu kentimizin insanısınız. Genç yaşta büyük başarılar imza attınız. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de burada olduğum için çok mutluyum. Fatma Hanım'ın davetini aldığım zaman çok heyecanlanmıştım. Özellikle küçük insanların, çocukların beyninde ben de yapabilirim fikrini uyandırmak için ismimin bu binaya verilmiş olması beni çok mutlu etti. Bugün çok güzel bir söyleşi de yaptık. Genç arkadaşlarla birlikte buluştuk Kocaeli Üniversitesi'nde. O da güzel bir güne başlangıç oldu. Tekrar teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi. Çok heyecanlıyım. Bugün okulu açacağımız için de, gerçi eğitim devam ediyor Fatma Hanım'ın da dediği gibi, ama öğrencilerle buluşmak, hocalarla buluşmak, öğretmenlerle, buranın görevli arkadaşlarıyla buluşmak çok güzel bir duygu. Kendi büyüdüğüm ve bir sonraki aşamaya geçtiğim şehre tekrar dönmek ve bir okulun açılışında bulunmak benim için çok onurlu bir görev.
Hoş geldiniz diyoruz o zaman.
Hoş buldum, çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok büyük, tertemiz.